Evet, kaydı başlattım. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugün bakalım size <laughs> sormak için bir video testi yapacağım. Nasıl bir video testi diyorsanız şu an evet sonunda <clears throat> neydi? Program ismini unuttum lan. Kullandığım program ismini nasıl unutabilirim? Her neyse, O B S Studio'ya bir ayar çektim sonunda. <clears throat> O ayarı deniyorum şu an. Ve ben K B P S hızını çok açıyormuşum. Pardon bu arada onun için. Videolar <laughs> çok kasıyordu. Evet, otuz F P S'te çekiyorum. Çünkü otuz F P S alınca daha rahat çekiliyor. Ve kasmıyor oğlum. Videoda o kadar şey olmuyor. <clears throat> Uy oğlum. Var ya, sniper gibi bir sınıf oynasaydım. Bu arada ben şunu çok seviyorum arkadaş. Var ya. Çok güzel duruyor bak. Şöyle sallıyorsunuz ya. <clears throat> O sallama efektine bayılıyorum. Ha bu arada hepinize merhaba. <laughs> Bu da bir video olsun diyelim. <clears throat> Çok oynamayacağız zaten bunda da. <laughs> Evet, bugün bu bir neredeyse deney videosu yani <laughs> paylaşılamaz mı? Size yorumlarınızı alacağım. Video kalitesi nasıl olduğunu. <laughs> Ve ben <laughs> Pyro oynamaktan vazgeçtim ben. Bu Soldier oynamak istiyorum. <clears throat> Galiba en üzüleceğim şey Liberator Launcher'ın gitmesi olacak. <laughs> Çünkü güzel. beş ammolu hızlı atıyor. What? Oha, adam acayip iyi oynuyor. Şeyci. Tam Ninja Spy böyle adam yandan atladı, adamı kafamı da döndüremedim. <clears throat> Öyle deli gibi spy'a kasmışlar var ya. <clears throat> Aga ne gerek var lan? <laughs> Spy'a o kadar kasmanıza gerek yok. <laughs> Evet, al işte. <clears throat> Yalnız Heavy'yi gördünüz mü? <laughs> Heavy'nin bana shotgun'la saldırmaya çalışması. <laughs> Abi ne alaka? Sniper oynayacağım artık. Harbiden sniper oynayacağım ya. <laughs> Çünkü diğer sniper'da rahat oynanmıyor. Evet. Üf. Hayır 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 hayır. Faro lütfen. Arkadaş. Ya kanser misiniz oğlum? <laughs> Hem yanında pocket, pocket medic'i var. Cep mediği diyeyim ben size direkt. Söylemiyorum pocket mocket ne lan? Pocket pocket mocket işte her neyse her ne zımbırsı anladınız. Öyle bir yere sıktım ki yalnız. <clears throat> E o adam bana nasıl sıktı?
Bunu görmemişler. Herhalde sonradan gördü adam. Sad Violin arkadaşımız için veriyoruz.
Mission begins in sixty seconds.
Backburner alalım mesela. <clears throat> Upward haritası. Oğlum bu map hiç böyle şey geçmiyor. <laughs> Niye bu kadar sakin bu şey? Oğlum kimi maçlar oluyor. Böyle şey diyorsun, ne oluyor oğlum? <laughs> Her an birisi geliyor falan. <clears throat> Böyle maçlar çok oluyor ya.
Mission begins in thirty seconds.
<laughs> Ama Team Fortress güzel bir oyun tabii ki de. Her zaman gibi yani oğlum. Valve'nin yine elinden çıkma da. <laughs> Ama Valve yine bütün oyunlarını nerflerle öldürdüğü için.
Mission begins in ten
Şöyle bir kayıt alalım şunlara. <laughs> Oğlum ne kadar şekil bir hareketti. Her neyse, test videomuz bu kadar olsun. <clears throat> Yani artık bence uzun bir süredir şu olmuştur. Her neyse. <clears throat> Oh shit. Damn it. Ah. <clears throat> Para bir geçtirtmedi beni orada. Her neyse. Bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay. <laughs> Aa, bu arada pardon, yanlışlıkla kaydı durduramadım. <laughs> Evet, onu fark ettim şu an. Pardon. Her neyse, bu bir test videosu. Videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bol bol su için maske takın dışarı çıkacağınız zaman. <clears throat> Gerektiğinde dezenfektan kullanın. Ya işte her zaman söylüyorum. <laughs> Şu an bir karantina döneminde olduğumuz için ama normalleşme dönemine giriyoruz. Girdik hatta bayağı. <laughs> Her neyse, videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.